Kadına yönelik şiddetin sebepleri arasında e, ülkemizin maskülen kültürü, e, toplumun e, kadınlara bakış açısı, e, kadın erkek eşitsizliği, ekonomik sorunlar, e, yasaların yeterli uygulanamaması tüm bunlara sebep olmaktadır. E, pandemi öncesinde zaten kadınların ülkemizde e, dörtte biri, beşte biri ancak e, çalışma hayatı içerisindeydi. Pandemiyle birlikte işten çıkarmalar başlayınca e, ilk önce zaten kadınlar işten çıkarılmaya başladı. Ekonominin getirdiği zorluklar hem e, toplumda hem bireyde oluşturduğu psikolojik rahatsızlıklar da e, en çok kadını etkilemiş oldu şiddet açısından ve ekonomik açıdan.
Özellikle altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanunun tavizsiz bir şekilde uygulanması gerekiyor. Özellikle şiddet gösteren tarafın evden uzaklaştırılma ya da kadına yaklaştırılmaması gibi tedbirlerin daha sıkı bir şekilde uygulanması gerekiyor. Bu süreçte daha etkin rol, önlemler alınmalı şiddete uğrayan kadınlarla ilgili. Onların bulundukları ortamdan uzaklaştırılarak sığınma evlerine yerleştirilmesi sağlanmalı.
Uluslararası sözleşmeler burada çok önemli. SEDAV, İstanbul Sözleşmesi çok önemli. Yasalarda yapılan e, düzenlemeler, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa, e, Belediye Kanunu'nun on dördüncü maddesi çok önemli. E, ayrıca e, şönimler ve sığınma evleri, bunlar çok güzel kazanımlar.
Eğer kanunlar etkili bir şekilde uygulanırsa ve özellikle şu süreçte I L A P projesinin de devreye girmesiyle, etkinlik kazanmasıyla önemli adım atacağımızı düşünüyorum. Şiddet önleme merkezlerinin artmasıyla şu an yedi, biliyorsunuz yedi tane pilot ilde uygulanıyor. Şiddet önleme merkezlerinin artmasıyla eğitimli avukatların da bu işe dahil olmasıyla birlikte önemli yol alacağımızı düşünüyorum.
Ülkemizde sivil toplum kuruluşları gerek insan kaynakları gerekse bütçe olarak bu kadar önemli konularda yeterli güce sahip değiller. Mesela İLAP projesinde e, bu projenin e, süreci boyunca barolarla sivil toplum kuruluşlarının e, desteği sağlandıkça kadına yönelik şiddet konusunda daha çok bilinçlendirme çalışması ve psikolojik destek sağlayacağız. Ancak sivil toplum kuruluşlarının gerçekten desteğe ihtiyacı var.
Şimdi I L A P projesi çok önemli bir proje. Sebebi de şu, özellikle mesela biz Samsun Barosu olarak bu proje başlamadan önce sivil toplum kuruluşlarıyla ya da resmi kurum, kurumlarla bu kadar iletişim halinde değildik. Bu proje başladıktan sonra iletişime geçmeye başladık. Özellikle bu şiddet önleme merkezlerinin kurulmasından sonra Ee, orada e, görev alacak avukatlara da e, verilecek eğitim çok önemli tabii ki. Yani sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte işbirliği halinde önemli adımlar atılacağını düşünüyorum.
Toplumsal cinsiyet eşitliğinin yerleştirilmesiyle e, toplumdaki e, bu tür e, şiddet olaylarının oldukça azalacağına inanıyoruz.